Yani <coughs> pardon, iletişim sadece konuşmak, sadece bakmak, sadece temas etmek diyemeyiz. E, iletişimle alakalı neyi kullanıyorsak bunların hepsini bütün olarak ele almamız lazım. Ve iletişimsizlik mümkün değildir demişiz. E, bazen biz iletişimi anlatanlar da sanırım bu hataya düşüyoruz. Sanki iletişim hep olumlu bir şey olması gerekiyormuş gibi bahsediyoruz. Halbuki öyle değil. Yani dünyanın dengesi diye bir şey var. İletişimde de aynı şekilde bu işin ne kadar olumlu bir tarafı varsa aslında bir o kadar da olumsuz tarafı var. Eğer bunun dengesini yakalayabiliyorsak zaten o iletişim düzgün bir şekilde gidiyor. Tamam mı? Var mı kafanıza takılan bunlarla alakalı? Geçelim o zaman. Haydi. Evet, geldik şu e, mesajları nasıl gönderip al, yani iletişim kurarken en çok hangi mesaj öğelerini kullanıyoruz? E, bunların aslında önem derecesine göre şöyle sıralayacağız.
En çok WhatsApp'tan mesajlaşıyoruz hocam.
Evet, değil mi? Günümüzde artık o hale geldi. E, oranları ben size yazayım. Yüzde, yüzdeliğimiz olsun. Şu sayfayı daha iyi olabilir. Yüzde elli beş, otuz sekiz ve yüzde yedilik oranlarımız var burada.
Hocam çekmecede yazan kalem olabilir.
Size sorayım. İletişim kurmaya çalışırken neleri kullanıyorsunuz?
WhatsApp. Telefon.
Yani basite indirgeyim hatta.
Telefon.
Birisiyle sohbet ediyorsunuz. Yok, karşılıklı sohbet ediyorsunuz. Sohbet ederken neleri kullanıyoruz? Yani en temel soru.
Ne yapıyoruz?
Mimikler,
Ben çok şey kullanıyorum ya. El, el hareketleri falan.
Mimik, el kol hareketleri diyelim.
Göz teması.
Göz teması, güzel.
Beden dili.
Beden dili.
Çok önemli.
Kaş göz.
sözcükler,
Kaş göz.
Beden dili, söz.
jestler,
Zaten e, jest mimik genelde yan yana kullanılıyor. Başka?
araçlar da var.
Evet, onlar da var. Ama bir hani dedim ya, saf, karşılıklı şöyle hiçbir şey olmadan, ekstra bir şey olmadan karşılıklı sohbet kısmı. Yani çünkü burada genel bir oran arıyoruz şu an. Şimdi mesela genel, sizce bu yazdırdıklarınızdan hangisi daha genel gibi duruyor?
Sözcük.
Bir tanesi evet, sözcükler.
Göz teması. Beden.
Göz teması acaba bir tanesinin örneği olabilir mi burada?
Beden dili.
Beden dili.
Evet, beden dili diğer genel öğemiz. Göz teması bunun örneği, el kol hareketleri bunun örneği, mimikler, jestler beden dilinin örneği. Yani vücudunuzla alakalı iletişimde ne varsa aklınıza gelen hepsi beden diline girecek. Başka bir tane daha arıyoruz. Mesela o aradığım diğer şeyi sınıfta ben biraz daha yoğun kullanıyorum dersteyken.
Daha yüksek kullanıyorum diğerleri.
Ses yok.
Aynen öyle. Ses ve ses tonu. Şimdi numaralandıralım. Şöyle geçeyim hatta. Şuna bir diyelim, şuna iki diyelim, şurada üç olsun. Şimdi oranlarımız var dedik ya, yüzde elli beş, yüzde otuz sekiz, yüzde yedi. Siz önem derecesine göre hangisi hangi yüzdeliğe sahip olabilir? Şöyle belirginleştirelim.
Etkinlik derecesine göre.
Evet evet.
Beden dili birinci sırada.
Beden dilini bire koyuyorsunuz. Sonra ses ses tonu sözcükler mi?
Onlar sonra da sözcükler.
Bence ses Hayır ya. Ses bir.
Yani siz bir, iki, üç dediniz.
Bence iki bir üç.
Bence
iki, bir, üç. Sen sesi başa koydun.
Evet.
Kelimeyi sona atlayayım.
iki üç bir olabilir mi?
Yine ses başta ama sen arada diyorsun ki sözcükler var.
Bence
Görsel her zaman öndedir. Ben beden dili önde diyorum hocam.
Sonra hangisini hocam? bir, iki, üç mü yoksa bir, üç?
Ondan sonra ses ve sözcükler hocam.
Tamam, siz de
Ses tonu ve sözcükler.
bir üç iki.
bir, üç, iki diyorsunuz siz. Şurada yer değiştirdik.
Kapalı gibi oldu.
üç bir iki.
Toto'yu çevirmiyoruz değil mi?
<laughs>
üç, bir, iki şöyle yazayım bari.
Bunlardan biri tutar ya. Hepsine güzel atalım.
Tuttu tuttu biri. Tamam, şöyle yapalım. yüzde elli beş beden dili, yüzde otuz sekiz ses ses tonu, en az etkiye sahip kelimeler diyen kaç kişi var? Şöyle elleri görsem. üç kişi burada çıktı. Ses ses tonu, beden dili, kelimeler sıralaması doğru geliyor diyen bir arkadaşımız burada çıktı. Ses ses tonu, sözcük en son beden dilidir diyen bir kişi de burada çıktı.
Sen de dinle anlat.
bir üç iki beden dili, sözcükler, ses ses tonu diyen. O söylerken caydı şu an. <laughs> üç bir iki sözcükler, beden dili, en son ses ses tonudur diyen iki arkadaş da burada var. Şimdi e, bu arada bazı kaynaklarda daha yuvarlatılmış sayılar da görebilirsiniz. Yani illa e, kanun gibi yüzde elli beş, otuz sekiz, yedi durumu yok. altmış, otuz, on gibi rakamlar da görebilirsiniz. Açalım şunu.